Merhaba arkadaşlar. Notlarınızı yanınıza alarak dersi takip edebilirsiniz. Şu an dalgalardaki girişim olayını inceleyeceğiz. Öncelikle şunu biliyoruz. Daha önceki görmüş olduğumuz dalga konusunda eğer bir su kaynağı yüzeye dokunuyor ise dairesel su dalgaları oluşturuyordu. Bu dairesel su dalgaları bir noktadan etrafa doğru yayılan ve gittikçe genişleyen daireler şeklinde oluyordu. Aynı anda iki su kaynağı su yüzeyine dokunursa, buradaki şekilde gördüğümüz gibi su yüzeyinde kaynakların oluşturduğu dalgalar karşılaştıklarında bazı bölgelerde birbirlerini güçlendirerek şekildeki buna benzer bir görünüm, bazen ise birbirlerini sönümleyerek şu iki birbirlerini güçlendirdikleri çizgilerin arasında kalan gri bölgelerdeki gibi birbirlerini sönümledikleri su yüzeyinde hareketsiz duran bölgeler görürüz. Dalgaların birbirlerini güçlendirdikleri bu bölgelere katar ya da karın bölgeleri denir. Dalgaların birbirini sönümledikleri ve su yüzeyinin hareketsiz durduğu bu bölgelere ise düğüm bölgeleri denir. Bir katar bölgesinin gözlemlenebilmesi için su yüzeyinde dalganın tepesiyle tepesinin ya da bu bölgede dalganın çukuru ile çukurunun karşılaşması gerekmektedir. Dalga tepelerinin karşılaştığı bölgeler, yükselti olarak görmüş olduğumuz bu bölgeler, dalgaların çukurlarının karşılaştığı yerler ise burada biraz daha çukur gibi gözüken şu iki tepe arasındaki bölge olmaktadır. Katar bölgeleri su yüzeyinde hareket halinde olduğu için bunlara aynı zamanda hareketli noktalar denilir. Düğüm noktaları, yani birbirini sönümledikleri noktalar su yüzeyinde hareketsiz olarak durdukları için bu noktalara da hareketsiz noktalar ya da yine düğüm bölgeleri denilir. Bir düğüm bölgesinin oluşabilmesi için bu bölgelerde bir dalga tepesiyle bir dalga çukurunun karşılaşmış olması gerekmektedir. Şekile bakılırsa eğer karın bölgelerinin bu internetin çekim alanında gösteren hani Wi-Fi ya da Wi-Fi denilen gittikçe genişleyen şöyle bir görünümü vardır ya. Buradaki karın bölgelerinin hepsini incelemek zor olduğu için karın bölgelerinin orta noktaları birleştirilir. Şurada iki kaynağı birleştiren doğrumuz var. Kaynaklar arasındaki uzaklığı belirten doğru. Öncelikle şu orta noktaya denk gelen karın bölgesini ya da katar bölgesinin orta noktalarını birleştiren bir çizgi çizersek eğer, bu çizgi referans çizgisi olarak kabul edilir ve bunun ismine merkez doğrusu ya da sıfırıncı katar çizgisi denilir. Bunun hemen yan tarafında yine bir katar çizgisi olur. Sol tarafında da yine bir tane katar çizgisi olur. Bunların ismi birinci katar çizgisi ve birinci katar çizgisi olarak isimlendirilebilir. Bu şekilde devam edersek yan tarafta ikinci katar çizgisi ve yine bunun yan tarafındaki şu bölgede ikinci katar çizgisi gözlenir. Elbette iki katar çizgisi arasında teknoloji sürprizleri bunlar. İki katar çizgisi arasında düğümleri birleştirerek gidersek düğüm çizgileri gözlemlenir. Bu birinci düğüm çizgisi olarak adlandırılır. Merkezden sonra gelen ilk düğüm çizgisi olduğu için. Bu da diğer taraftaki birinci düğüm çizgisi olarak adlandırılır. Yine aynı şekilde diğer iki katar arasından yine bir düğüm çizgisi geçer. Burası ikinci düğüm çizgisi olarak, burası da yine ikinci düğüm çizgisi olarak isimlendirilir. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Bir önceki sayfada görmüş olduğumuz ve üzerine çizimler yapmış olduğumuz şeklin sayfa düzlemindeki gösterimi bu şekildedir. Burası kaynaklardan biri, bu da diğer kaynak olarak alırsak bunların normalde üretmiş olduğu dairesel dalgaların görünümüdür bu. Burada şunlara dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum. Şurası bizim biraz önceki şekilde merkez doğrusu olarak isimlendirdiğimiz doğru oluyor. Yani sıfırıncı katar çizgisi. Şuradaki düz çizgiler dalgaların tepelerini, kesikli çizgiler ise dalgaların çukurlarını göstermek için çizilmektedir. Bu genel bir gösterimdir. Her seferinde böyle bir şey gördüğümüzde bilmeliyiz ki düz çizgiler tepeleri, kesikli çizgiler ise çukurları göstermekte. Bir numaralı noktaya bakarsak eğer, bir numaralı nokta iki dalganın tepesinin karşılaştığı hareketli bir nokta. Yani burası bir çift tepe noktasıdır. 2 numaralı nokta dalganın çukurlarının karşılaştığı ve yine 3 numaralı nokta dalganın tepelerinin karşılaştığı bir noktadır. Buradan da görebileceğimiz gibi merkez doğrusu üzerindeki noktalar sürekli olarak dalgaların birbirlerini güçlendirdiği katar çizgilerinin ya da katar noktalarının oluştuğu bir çizgidir. 4 numaralı nokta 5 ve 6 numaralı noktaları birleştirirsek eğer, çok ince bir çizgi oldu. Bunu geri alıyorum.
Tekrar 4, 5 ve 6. noktaları birleştirdik. 7, 8 ve 9 numaralı noktaları birleştirdik. Bunlar birinci düğüm çizgisi ve diğeri de yine birinci düğüm çizgisini oluşturuyor. Aynı zamanda 14 ve 15 numaralı noktaları birleştirdik. Bu tarafta da 16 ve 17 numaralı noktaları birleştirdik. Bunlar da ikinci düğüm çizgilerini oluşturmaktadır. Rengin değişmemesi için bunu yapmam gerekiyor. Şimdi geldik katar çizgilerini burada göstermeye. 10 ve 11, 4 ile 14'ün tam ortasından başlayıp giden bu birinci katar çizgisi oluyor. Yine aynı şekilde 16 ile 7'nin arasından başlayıp giden bu çizgide yine birinci katar çizgisi olmaktadır. Şimdi burada dikkat edeceğimiz diğer önemli bir husus da şudur. Bu düğüm çizgileri ve katar çizgileri arasındaki mesafe ne kadardır? Buna bakalım. Şimdi bir tepe noktası ile bir çukur noktası arasındaki mesafe dalga boyunun yarısına eşit olup, burada biraz dikkatli bakarsak eğer iki düğüm arasındaki mesafe bir tepe ile çukur arasındaki mesafeye karşılık geliyor ve burası lambda bölü 2 kadardır. Aynı şekilde iki düğüm arasından iki düğümün tam orta noktasından bir katar çizgisi geçtiği için şu mesafede dalga boyunun dörtte birine karşılık gelen bir mesafe olur. Bunu isterseniz şuraya daha düzgün bir şekilde tekrar çizecek olursak, burası S1 kaynağımız, burası S2 kaynağımız olsun. Bunların tam orta noktasından geçen merkez doğrusunu çizelim. Sıfırıncı katar çizgisi. Bundan sonra gelen birinci düğüm çizgisi. Hepsini çizmeyeceğim. Bu da yine birinci düğüm çizgisi olsun. Bir düğüm çizgisi ile diğer düğüm çizgisi arasındaki mesafe birbirine en yakın olan düğüm çizgileri lambda bölü 2 kadar mesafede. İki çizgi arasından bir katar geçtiği için bir katar çizgisi ile bir düğüm çizgisi arasındaki mesafe lambda bölü 4 kadarlık bir mesafedir. Aynı şekilde arka arkaya gelen iki katar çizgisi arasındaki uzaklıkta kaynakları birleştiren bu doğru üzerinde olmak koşuluyla onların arasındaki mesafede yine lambda bölü 2 kadar olur.
Şimdi yol farkı diye bir tanımımız var, kavramımız var. Bize verilen herhangi bir durumda hangi bölge bir katar çizgisi üzerindedir, hangi bölge bir düğüm çizgisi üzerindedir? Bunu anlamak için yol farkı dediğimiz kavrama bakmamız gerekir. Yol farkı, tekrar buradaki desene dönecek olursak şöyledir. Girişim deseni üzerinde bir nokta seçilir. Seçmiş olduğumuz bu noktanın birinci kaynağı olan uzaklığı ile ikinci kaynağı olan uzaklığı ölçülür. Mesela buradaki mesafeyi x1 mesafesi, buradaki mesafeyi de x2 mesafesi olarak alırsak, bu mesafeler arasındaki fark x1 eksi x2 yol farkı olarak alınır. Peki gelelim, yol farkı ne işimize yarayacak? Eğer yol farkı dalga boyunun tam katlarına karşılık geliyorsa, yani n çarpı lambda gibi bir değerse, bu nokta girişim desenindeki hareketli bölgeler üzerinde olup bir katar çizgisi üzerine denk gelen noktadır. Peki buradaki n ne işimize yarıyor? N de bunun biraz önce de şurada çizdiğimiz katar düğüm noktalarına bakarsak bunlardan hangisinin kaçıncı katarın ya da kaçıncı düğümün üzerinde olduğunu belirtiyor. Mesela diyelim ki burada 2 lambda çıktı. Biz n'i 2 olarak bulduk. Bu demek oluyor ki desende ikinci katar çizgisi olarak isimlendirdiğimiz çizgi üzerindeki herhangi bir noktadır. Bizim burada çizmiş olduğumuz desende şuna bakacak olursak eğer, bu yol farkı bu desende nasıl gözleniyordur ya da gösteriliyordur? Mesela gelelim biz şuradaki 5 numaralı nokta birinci düğüm çizgisi üzerinde bir noktaymış. Bu nokta için yol farkına bakalım. Kaynaktan başlıyoruz. Tepeye kadar geliyorum. 1 lambda olarak alıyorum. Diğer tepeye kadar 2 lambda. Çukur üzerine kadar geldik. 2,5 lambda. Yani 5 numaralı noktanın S1 kaynağına olan uzaklığı 2,5 lambda kadarmış. S2 kaynağına olan uzaklığı yine buradan başladım. Bir tepe lambda kadar. 5 numaralı noktaya gelinceye kadar bir tepe daha geçtik. 2 lambda kadar mesafe. Buradaki yol farkımız 0.5 lambda olarak bulunmuş oldu. 0.5 lambda, yani dalga boyunun buçuklu bir katına karşılık geliyor olması bunun birinci düğüm çizgisi üzerinde olduğunu göstermektedir. Daha doğrusu buçuklu katlara gelen her nokta için herhangi bir düğüm çizgisi üzerinde diyebiliriz. Şimdi bir diğer sayfaya geçeceğim çünkü bu düğüm çizgilerinin yol farkı arkada yazıyor.
O halde şöyle diyoruz. Eğer yol farkı dalga boyunun buçuklu katları şeklinde gidiyor ise n-1 bölü 2 çarpı lambda ifadesiyle bu nokta desen üzerinde bir düğüm çizgisi birinci olabilir, ikinci olabilir, üçüncü olabilir. Bu çizgiler üzerindeki bir noktadır. Buradaki n dediğimiz tam sayı değerleri olup yine kaçıncı düğüm çizgisi üzerinde seçilen bir nokta olduğunu gösterir. Tabii ki burada sayısal işlemlere girilmez denildiği için bunlarla ilgili sayısal işlemler yapılmayacak. Fakat biraz önce buradaki deseni tekrar hatırlarsak genelde çıkan sorular buradaki desene benzer, bunun kısmen alınmış şekliyle sorulacaktır. Onun için en azından yol farkının nasıl bulunduğunu ya da işte buçuklu kat olduğundan nereye denk geldiğini, tam kat olduğundan nereye denk geldiğini bilmenizde fayda var. Şimdi buradaki örnekler Milli Eğitim'in kitabından alınmış olan örnekler olduğu için önemli. Örnek, su derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde özdeş iki kaynak aynı fazda çalıştırılarak girişim deseni elde ediliyor. Girişim desenindeki düğüm sayısını artırmak için bu düğüm sayısını artırmak ya da katar sayısını artırmak şu şekilde mümkün olabilir. Bir, iki tane kaynağımız var bizim. S1 ve S2 kaynakları. Bu kaynaklar arasında tabii ki merkez doğrusu burada olmak koşuluyla işte belirli aralıklarla düğüm çizgileri ve katar çizgileri yerleştirilerek gidilebilir. Bu çizgilerin her biri arası eğer işte mesela burayı katar çizgisi olarak aldık. Burayı düğüm çizgisi olarak alırsak, burayı tekrar katar çizgisi olarak alırsak, bir katar çizgisiyle düğüm çizgisi arasındaki mesafe lambda bölü 4 kadardı. Burası da yine lambda bölü 4 kadar bir uzunluğa karşılık geliyordu. Şimdi bizim temelde daha fazla sayıda çizgi elde etmek istiyorsak daha sık aralıklarla bunların diziliyor olması gerekir. Bunun için de yapılması gereken şey dalga boyunu bir şekilde azaltmaktır. Dalga boyu nasıl azaltılır? V eşittir F çarpı lambda ifadesini hatırlarsak, eğer ortamın derinliğini değiştirmiyor isek, yani V sabit kalacak şekilde bir işlem yapıyorsak, frekansı artırmamız gerekir. Yani frekansın artması dalga boyunu azaltacağı için bu bizim istediğimiz şeyi sağlar. Kaynaklar arasında daha sıkışık şekilde dizilmiş çizgiler oluşur. Bu da düğüm çizgilerinin ya da katar çizgilerinin sayısını artırabilir. O zaman kaynakların frekansı artırılmalı, yapılabilir.
Su derinliğinin azaltılması. Evet, su derinliği azaltılırsa şu gerçekleşir. Dalgaların yayılma sürati azalır. Frekansını değiştirmediğimiz için yayılma süratinin azalması dalga boyunun azalmasına sebep olur. Ve bu da yine dalgaların daha sık bir şekilde düğüm ya da katar oluşturmasına sebep olacağı için bu da mümkündür. Şimdi gelelim kaynakları birbirine yaklaştırma olayına. Şimdi kaynaklar arasındaki mesafe dalga boyunu etkileyen herhangi bir değişken değil. Fakat kaynakları birbirine daha yakın hale ya da daha uzak hale getirirsek aradaki mesafenin değişmesi bu araya sığabilecek düğüm ya da katar çizgilerinin sayısını değiştirir. Çünkü bize kaynaklar arasında oluşabilen desendeki düğüm ya da işte katar sayılarına baktığımız için kaynaklar arasındaki mesafe bu açıdan önemlidir. Zaten bu kaynakları birbirine yaklaştırmak mesafeyi daralttığı için bu araya daha az sayıda düğüm ya da katar çizgisi sığacaktır. O zaman cevap 2 ve 3 oluyor. Geldik diğer örneğe. Su derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde aynı fazda çalışan özdeş kaynaklar kullanılarak girişim deseni elde ediliyor. Ard arda gelen iki karın çizgisi arasındaki uzaklık niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Ard arda gelen iki karın çizgisi yani katar çizgisi ya da düğüm çizgisi de olabilir, fark etmez. Bunlar arasındaki mesafe yalnızca dalga boyuna bağlı bir değişken olup lambda bölü 2 kadar da hatırlayalım. Biraz önceki soru için konuştuğumuz şu kısım bu soru için de geçerlidir. Yani biz dalga boyunu değiştirecek herhangi bir etkeni gerçekleştirirsek işte katar çizgileri ya da düğüm çizgileri arasındaki mesafeyi değiştirmiş oluruz. Kaynaklar arasındaki uzaklık dalga boyunu değiştiren bir değişken değil. Bu sadece iki kaynak arasındaki uzaklığı artırıp ya da azaltabiliriz. Kaynakların titreşim genliği dediğimiz ne kadar çok enerji taşıdığı kaynağın, dalganın. Bu da yine dalga boyunu etkileyen bir değişken değil. Evet, su derinliğini artırmak ya da azaltmak. Su derinliği değişirse aynı frekansta daha sık ya da daha seyrek dalgalar oluşabilir. Bu dalga boyunun değişmesi katar çizgileri arasındaki mesafeyi de değiştireceği için bu seçenek yani yalnız 3 bizden istenilen şeyi sağlar. Işık dalgalarında girişime bir sonraki derste devam edeceğiz. Şimdilik iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.